Herkese Crazy Gaming kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Şükrü. Bugün sizlerle beraber Camtasia ile uğraşacağız biraz. Burada nasıl yapılır, ne edilir ve önüme internet geldi. Camtasia nasıl yapılır falan. Ha, Camtasia unuttum. Camtasia'nın intro yapımını göstereceğiz. Sizin önünüze direkt böyle gelir. Burada Library diye bir yer var. Böyle açıyoruz. Burada zaten direkt şeylerimiz var. Şöyle göstereyim. Benim en sevdiğim bu arkadaşlar. Atalım şöyle şunu. Atıl gülüm. Atılır mısın canım? Atıl hadi. Ha, atıldı. Şöyle seni de en başa alalım. Gel şöyle. Ha, şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir intro. Enter buraya. Şeyimizi yazacağız. Çoğu intro var öyle. Bakın bir de bu var. Bir de buna bakın. Bunu şöyle delete diyelim. Bir de buna bakın. Şöyle biraz kasıyor. Bir de bu var böyle. Sonra ama en basit bir de bu var şöyle. Şöyle şunu delete diyelim. Şöyle şu var. Dededin. Yani ben şimdi bunlardan yaptık böyle. Müzik ekleyeceğiz. Burada üstlerde müzikler var şöyle. Bir bu var şöyle. Şu olması lazım. Hı. Bu dans ediyor. Bunu kesmem lazım. Nasıl kesiyorduk? Şöyle şuradan. Nasıl keseceğimi unuttum ya. Ha dur tamam. Ama eğer bunu şey yapmak istiyorsanız, böyle intro halinde yapmak istiyorsanız intro ver. Şöyle şuraya atıyoruz. İlerler song var. Şöyle şunu da ben şöyle uzatayım. İkisi aynı anda olsun. Lan uzan. Sen kısal bari ha. Şöyle. Başlıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir intro oldu. Ya da ben şöyle en sevdiğimi yapayım. Şöyle delete. Şöyle. Seni de uzatalım. Uzan gülüm. Bu kadar mı uzanıyorsun sen? Ha. Tamam hatırladım. Medium yapalım. Heh, gel sen buraya. Sen gidebilirsin delete. Şöyle. Heh. Başla. Başla.
Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir intro. Ama bana soruyorsanız en güzel şu abi. Seni şöyle sana şöyle TRT diyelim. Sen gel. Seni de şöyle küçültelim. Yok sen değil, sana da bir TRT diyelim. Şey gelmesi lazım bize arkadaşlar. Nerede o? Şu intro olanın gelmesi lazım. Öyle küçült diyoruz. Şuna başlayalım. Ve intromuz. Gördüğünüz gibi. Ama buna gördüğünüz gibi adımız ABC hemen düzelteceğiz. Şurada Continuous'ta altta buradan şöyle alta T yeri var. Şöyle text yeri var. Gördüğünüz gibi şunu şöyle şunu siliyoruz. Şuradan şöyle siliyoruz. Buraya benim adım GRYZ Gaming yazıyoruz. Şunu delete ediyoruz ve gördüğünüz gibi intromuz hazır arkadaşlar. Bunu şöyle şuradan renderlayacağız. Buradan direkt Video Smart diyoruz. MP4 demeyeceğiz. YouTube Share YouTube diyoruz. İleri diyoruz. Galiba böyleydi diye hatırlıyorum. Continue to server diyor. Ha, bunu boş verin, böyle değildi ya. Ha, şuradan HD 720 piksel diyoruz. İleri diyoruz. Nereye kaydetsin? Ben hemen şöyle direkt masaüstü diyeyim. Masaüstü kaydet. Son diyoruz. Ve videocuğumuz burada renderlanıyor. Hemen bu 2 dakika sürer. Ama cidden güzel intro oldu yani. Bence size bakılırsa güzel intro oldu yani. Son diyoruz ve United olan yerde gelir misin buraya canım?
United olan yerde bizim MP4'te açılırsa tabi, video çektiğim için biraz zor. Aslında Camtasia'dan çektiğim için zor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde şeyimizi yaptık. Hatta neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ben şöyle büyüteyim ve intromuzu izleyince. Tam bittiğinde kapatacağım. Büyüyelim.